Merhabalar, bu videomda kullanılmış kamera satın alırken dikkat etmemiz gereken noktalara değinmek istiyorum. Birçok izleyicim ve takipçimin de bana sorduğu üzere bu konu oldukça önemli. Zira yüksek kaliteli kamera ya da lensleri en uygun rakama satın almanın en basit yolu oluyor bu kullanılmış ürün sektörü. Kullanılmış bir kamera satın alırken teknik duruma, optik duruma ve tetikleyici sayısı gibi detaylara dikkat etmelisiniz. Ayrıca satıcıyı ve satın alma koşullarını da kontrol etmek oldukça önemli. Şimdi ilk yapmamız gereken kontrol ile başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olabilir, beğeni ve yorumlar bırakarak da bu desteğinizi pekiştirebilirsiniz, gösterebilirsiniz demek istiyorum. Eğer kamerayı bizzat satın alıyorsanız ilk olarak satıcıyı göz önünde bulundurmalısınız. Satıcının genel durumu, size karşı olan davranışları, konuşması gibi detaylar bence oldukça önemli. Bunun dışında kamerayı size nasıl bir şekilde gösterdiğini de önemi büyük. Zira kamera özensiz bir şekilde paketlenmiş halde kutusunda durduğunda örneğin, bu özensizlik kamerayı kullanırken de gösterilmiş olacağından ben olsam baştan bir eksi verirdim bu tür bir duruma. Ayrıca burası da çok önemli. Satıcı ilk sahibi mi yoksa o da kullanılmış olarak mı bu ürünü satın almış? Şahsen ben bir kameranın hadi ikinci sahibi okey de ama asla üçüncü sahibi olmak istemem. Bu konuda sınıfı geçen kamerada ikinci olarak optik duruma bakılabilir. Kameranın gövdesinde herhangi bir çizik, göçük ve başka herhangi bir hasar var mı? Kasanın alakasız bir yerinde bulunan ufak çizikler kameranın işlevselliğini etkilemediği sürece kabul edilebilir. Ama mesela lens süngüsünde herhangi bir eğrilik, tuhaflık varsa bunun görüntü kalitesi üzerinde doğrudan bir etkisi olabilir. Bu yüzden süngü durumu özellikle kontrol edilmelidir. Optik durumdaki bence en önemli detaya geldik. Sensör. Görüntü sensöründe hasar ve kir bulunuyor mu diye kontrol etmelisiniz. Bu oldukça önemli zira sensör bir kameranın kalbidir. Bulunan bir çizik, leke ya da herhangi bir hasar görüntü kalitesini önemli ölçüde etkileyecektir. Gerekirse satıcıdan size örnek fotoğraflar göndermesini isteyin veya sensör ve lens işlevini kontrol etmek için sahada test çekimleri yapın. Bir diğer kontrol olarak da ekranda çizik ve piksel kusurlarına bakılabilir. Ekrandaki çizikleri gözle kontrol edebilirsiniz. Aynı şekilde ekrandaki ölü pikselleri de düz renk fotoğraflamalar yaparak kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki kontrol olarak da eğer varsa tabi lensin durumunu kontrol edebilirsiniz. Lens merceğini dıştan ve güçlü ışık altında çiziğe karşı kontrol edebilir, odak halkasını ve diyafram adımlarını, hatta lensin iç tarafında bulunması muhtemel toz ve mantar kontrolünü de mutlaka yapmalısınız.
Önemli olan bir diğer detay da tetikleyici sayısı. Satın alacağınız kameranın ne amaçla kullanıldığını sorarak kaç tetikleyiciye sahip olduğunu öğrenmeniz size o kameranın geçmişte nasıl ve ne sıklıkla kullanıldığı hakkında bilgi verecektir. Lakin eğer kamera daha çok video amacıyla kullanılmışsa haliyle deklanşör sayısı da düşük olacaktır. Ama bu da kameranın az kullanılmış olduğunu değil de normal fotoğrafa göre deklanşörün biraz daha fazla yorulduğunu, yani bir araba gibi düşünürsek daha fazla kilometre yaptığını gösterecektir. O yüzden genelde fotoğraf amacıyla kullanılan kameralar daha fazla tercih edilir. Yine de deklanşör sayısı fazla olan kamera yakında karşılaşılabilecek aşınma ve yıpranmayı gösterebilir. Yani eğer çok fazla videoda çekilmediyse düşük deklanşör sayısına sahip kameralar tercih nedenidir. Deklanşör sayısını kameraya bağlı olarak menüden ya da EXIF verileri aracılığıyla uygulama ya da ilgili internet sayfası üzerinden öğrenebilirsiniz. Hatta ben açıklama bölümüne birkaç tane deklanşör sayısı öğrenmeniz için internet sayfası sitesi ismi bırakacağım. Teknik duruma geldik. Kamera üzerindeki tüm düğmeler ve tekerlekler düzgün çalışıyor mu diye kontrol etmelisiniz. Otomatik odaklama düzgün çalışıyor mu yoksa odaklandığı yerden başka bir yere mi netleme yapıyor? Kontrol etmelisiniz. Bunu da fotoğraf çekerek, mesela fotoğrafta belirli bir yeri netleyerek, odaklanarak, belli bir yere odaklanarak fotoğraf çekebilirsiniz. Daha sonradan galeriden çekmiş olduğunuz fotoğrafın o netlemiş olduğunuz yerini kontrol edebilirsiniz örneğin. Bir de eğer varsa flash'ın çalışıp çalışmadığını da kontrol etmenizde yarar var. Şimdi diğer teknik durum kontrolüne geldik. Aksesuarlar için var olan konektörler, mikrofon, kulaklık, şarj soketi ya da kart okuyucu problemsiz çalışıyor mu mutlaka kontrol edilmeli. Tüm bunları kontrol ettikten sonra kameranın faturası olup olmadığını mutlaka ve garantisinin de devam edip etmediğini de kontrol edin derim. Faturasının olması neden önemli? Zira sorduğunuz zaman mesela faturası yok diyor, kaybettim diyebiliyor ya da ne bileyim kamera bana hediye geldi diyebiliyor. Ama ortalama 6 aydan beri kullanıyorum, 6 aydan beri bende diyebiliyor. İlk sahibiyim diyebiliyor. Faturası olmadıktan sonra buna tabii ki inanmamalısınız. Zira mesela özellikle bazıları faturası olsa bile faturasını vermek istemiyorlar. Zira kameranın kullanım süresi açığa çıkacak ya da ilk sahibi olup olmadıkları açığa çıkacak. Bundan dolayı faturasını gizliyorlar. Belki de o satın almış olduğunuz kameranın ikinci sahibi siz olmayacaksınız da dördüncü ya da beşinci sahibi olacaksınız ve sizden öncekilerin de o kamerayı nasıl kullandığı hakkında hiçbir fikriniz olmayacak. O yüzden çok önemli faturası.
Bunun dışında eğer kamerayı online olarak bir ikinci el sitesinden satın alacaksanız iade politikasını da kontrol etmelisiniz. Online satın alımlar için örneğin ben genelde PayPal kullanıyorum ama Türkiye'de PayPal bildiğim kadarıyla aktif değil ve bu durumda da diğer güvenli ödeme yöntemlerini kullanmanızı öneririm. Yani hani alıcı koruması olan yöntemlerden bahsediyorum. Alışveriş sitelerinin sizlere sağlamış olduğu alıcı korumasından. Bunların dışında satın almaya karar verdiğiniz kamera modeli hakkında bilinen sorunlar veya hatalar olup olmadığını da internetten araştırmalı ve ona göre alacağınız kamerayı kontrol etmelisiniz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci el ürün satın almak basit gibi görünse de aslında oldukça teferruatlı ve dikkat isteyen bir sürece sahip. O yüzden özellikle ikinci el kamera düşünenlere bu videoyu baştan sona ve dikkatle izlemelerini ya da düşünen arkadaşlarınız varsa onlara bu videoyu göndermenizi öneririm. Zira bu noktalara dikkat ederek iyi çalışan ve problemsiz bir kullanılmış kamera satın alabilir ve uzun yıllarda sorunsuzca kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa da ya da ekleme ve düzeltme yapmak isterseniz yorumları kullanabilirsiniz. Görüşlerinizi de tabii aynı zamanda paylaşabilirsiniz benimle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.